150. sorumuz, uluslararası taşımacılık yapan bir firmada iki çeşit makine bulunmaktadır diyor. Büyük olan 3 üzeri 8 kilogram ağırlığında olup küçük olan makinenin 3 katı ağırlığındadır. Yani 3 üzeri 8 arkadaşlar büyük olan, küçük olan nedir? 3'e böleceğiz 3 katı dediği için, yani 3 üzeri 7 kilogram küçük, büyüğümüz de 3 üzeri 8 kilogram. Bu makineler A ve B şeklinde iki farklı gemiye yüklenmektedir diyor. Gemilerde bulunan makine sayıları tabloda gösterilmiş. A için evet. B gemisi ile taşınan büyük makine sayısı küçük makine sayısının 3 katıdır. Yani arkadaşlar küçük makineden x tane ise büyük makineden kaç tane olacak? 3x olacak. İki gemide bulunan makinelerin toplam kütlesi 3 üzeri 10 kilogram. Arkadaşlar biz A'dakileri bulalım. Büyük makine 3 üzeri 8 kilogramdı. 3 tane olacağı için 3 çarpı 3 üzeri 8'den 3 üzeri 9 yaptı. Diğerine bakalım. Diğeri küçük makine 8 tane var. Her biri de bunların nedir? 3 üzeri 7 kilogram. Yani 8 çarpı 3 üzeri 7 arkadaşlar. Burada tabii bir şey yapamıyoruz değil mi? Bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu ikisinin toplamı ne yapar? 3 üzeri 9 ile 8 tane 3 üzeri 7'yi toplayalım. Arkadaşlar bu 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 7. Bu da 8 çarpı 3 üzeri 7. Buradan 9 tane 3 üzeri 7. 8 tane daha. Katsayıları topluyoruz. 9, 8 daha 17 tane 3 üzeri 7 kilogramdır. Peki tümü arkadaşlar 3 üzeri 10 ise, tümü 3 üzeri 10 ise 3 üzeri 10'dan bunu çıkartacağız arkadaşlar. B gemisiyle taşınanları bulmak için. Arkadaşlar bunu 3 üzeri 7 şeklinde yazabilir miyim? 3 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 7 dersek yazabiliriz. Eksi 17 çarpı 3 üzeri 7 olacak. Buradan da arkadaşlar bu 27, bu 17 çıktığında ne olur? 10 tane 3 üzeri 7 arkadaşlar şeklinde bulmuş oluyoruz. Peki buradan arkadaşlar baktığımızda burada ne dedik biz? Büyük makine sayısı B ile taşınan küçük makinenin 3 katıdır. Yani küçük makine x tane ise büyük makine 3x tane arkadaşlar. Büyük makine 3 üzeri 8 kilogramdı arkadaşlar. Çarptığımızda ne olacak bu? Bir 3 ile çarptığımızda 3 üzeri 9 x değil mi? Yanında x'imiz de var. Bu 3 üzeri 7 idi. Artı 3 üzeri 7 x yapıyor arkadaşlar.
Buradan bakalım. 3 üzeri 9 yerine yine aynı arkadaşlar. 3'ün karesi çarpı 3 üzeri 7x yazdık. Bu da 3 üzeri 7x. Buradan toplamamızı yapabiliriz arkadaşlar. Katsayıları kaç? 1. Bunun katsayısı 3 üzeri 2 9. Toplam 10 çarpı 3 üzeri 7 x yaptı arkadaşlar. Bakın bunlar birbirine eşitse arkadaşlar x'imiz burada etkilemiyor değil mi? Yani etkisiz eleman çarpmanın etkisiz elemanı kaç? 1 arkadaşlar. Demek ki küçük makine bir tane, büyük makine kaç tane arkadaşlar? 3 tane. Toplamı kaçtır? 4'tür. Bu 2020 yılında LGS'de sorulan üslü ifadeler sorusuna benzer bir sorumuz.